Başla aga.
Selam herkese, bugün sizlerle birlikte Mini Hero'nun yeni bir bölümüne karşınızdayım. Bugün yanımda Human Torch, Human Torch değil artık.
Yok lan, Iron Fist.
Iron First mi desem?
Öy.
Kış, kış salağı mı desem?
Pışt, pışt. <laughs> Pışt.
Ya da Velet Pen mi desem? İşte yanımda iyilerin en ezik üyesi.
Arkadaşlar şu an ne yapıyorum biliyor musunuz? Mertlerin, Mertlerin base arıyorum aga. Direkt buralardan Mertlerin base'i arıyorum. Açın lan ortalığı.
Aa, ne oluyor? Ay, na- sallandırma mı yapıyorsun, patlatma mı?
Lan buldum base'i. İşte base'i buldum arkadaşlar.
Mami çıkar mısın? Mami.
Oh my god, bu ne? Tam çıkıyorum aga ben.
Mami çık. Ya oğlum. Ne yapmışsın oğlum?
Aga ne? Base'i arıyordum aga ben. Burada burada.
Ya Mami. Yandın kanka sen. Sen mi?
Aga base'i bulmak suç mu kanka?
Sen mi? Sen mi benim base'imi patlatırsın? Sen şimdi bana dur de.
Ben senin base'inin orada ne? Nasıl biliyorum oğlum orada base'inin olduğunu?
Sen şimdi bana dur de hadi.
Ya abi arkadaşlar görüyorsunuz.
Oğlum nasıl çaldın iridescent'larımı?
Ne iridesini çaldım oğlum ben senin. Ben hiçbir şey çalmadım.
otuz iki otuz ikiyi de düştü.
Yo. Bak bak oğlum bıraksana yatağımı, sen ne yapıyorsun? Bak. Abi arkadaşlar görüyorsunuz terbiyesizlik yapıyor şu an. Abi nerede o? Hı. Efendim anne. Bak. Bu ne abi yaptın?
Senin karakterin uçamıyor ki, sen nasıl geldin oraya hemen iki dakikada?
Oğlum dele dele geldim dedim ya oğlum sana. Dele dele geldim, görmüyor musun?
Ya kanka ağzını burnunu kırdı ya. Oğlum
Benim gittin şeylerimi kırdın. Ben senin eşyalarını kırmadım. Onları bana geri ver.
bende değil ki hiçbiri.
Ne oldu ne oldu? Dur geliyorum. Oğlum nasıl sende değil? Yok eşyalar.
Değil, hiçbiri bende değil.
Aga at o zaman bana. Eşyalarımı kırdın, eşyalarım gitmiş.
E ben bir şey yapamam oğlum gittiyse ben ne yapabilirim?
Kanka kırdın ya. Versene oğlum eşyalarımı game mode'dan.
Oğlum bende değil ki, niye vereyim?
Tamam game mode'dan ver. Kırdı, kırmışsın, bir şey oldu. Yok eşyaları yok.
E ben oğlum bende değil, bende değil.
Sendedir oğlum. E,
Bende olsa niye vermeyeyim?
aga sende nasıl değil? Allah'ın sözü sende nasıl değil aga?
Kanka base'in içinden geçti. Allah'tan kanka şuraya baksana ya.
Şimdi size. Ben Mert'in abi e, bak bakmadım.
Yandık.
Yemin bile ederim bakmadım ama isimden dağa kaçtığını gördüm. Dedim ki kesin bunun base'i dağda falandır. Dağı ben de deldim. Dağı bir deldim bir baktım Mert'in şeyi. Geliyorum. Tamam sen videoya devam et az, ben geliyorum şimdi.
Buradan şey zamanı gelmiş ya. Bırakalım burayı, nereye gideceğimizi de gösteririm. Hatta yapımını da yaparız. Sıkıntı değil, ben bunları alacağım. Bunu da bas. Hızlı hızlı yapalım da şunları. Bunları direkt alıyorum. Burada gereksiz bütün her şeyi bırakıyorum. Ama zaten bu odayı açamayabilir. Şu obsidyen fırını alıyorum. Şunları alıyorum. Şurada vibranium falan, bunların her şeyini alıp gidiyorum. Bu kadar basit. Yusuf gereksiz gereksiz şeyler alıyordu zaten. Onları da bırakacağım burada. Okey. Aç. Geçtik. Hiç sıkıntı değil. Godspeed açmamıza gerek kaldı mı? Kalmadı. Değil mi? on level daha ekleyeyim hemen kendime. Bu videoda hemen yeni hero'muzu açalım. Her vi-, videoda böyle yeni hero mu açacaksın diyenler olabilir. Elimden geldiğince açmaya çalışıyorum arkadaşlar. O bin ver. Bu Sabri'nin mi? Sabri'nin. Bunu açmam lazımdır işte. İşte bunu açmam lazımdır ama çok şey is-, critical yer. O yanı var. Ee, başka ne açabilirim buradan? Buradan bunu açmak isterdim. Bunu açmak isterdim. Bunu açayım. Iron Legion Drone. Hı, Iron Legion Drone'u bir açalım hemen hızlıca o zaman biz. Ultron, Ultron Mark yapıyoruz demek. Ultron yaparız full bu, bu bölümde. E, üç Ultron'dan ikisini tanıtırım ben. Ultron Prime önemli bizim için. Ultron Mark bire geldik şimdi. E, hemen level istiyormuş. E, ne istiyor? Damage Iron Legion Suit. Aa, Iron Legion Suite'i Data Drive'ım nerede? Data Drive'ım yok. Hep böyle oluyor biliyor musunuz mu? Data aynen. Hemen şöyle şuraya Fabricator'a attık. Aa, Data Drive'ım buradaymış. Çakma alam şuradan. Buydu değil mi? Dur. İkisi de boş. Tamam mıdır? Şuradaki tutoriumları da aldım. İki data drive'ı da mı yaktım gerçekten? Burada. Iron Legion Drone var burada. Ne istiyor? Tutorium, demir, Gold Titan. Ne? Gold Titanium mu? Demir koyarız. Tutorium koydum.
Bunu, bunu hesaba katmadan yaptık ya bu işi. Demir buldum. Tam demirde sıkıntı yok. Titanyum lazım, gold lazım. Gold üstümde çok az var.
Arkadaşlar gel. Mert bana aga... Ne? Aga bana onları at ya.
Bende değil oğlum. Nereye atayım?
Tamam aga game mode'dan atsana.
Niye atayım oğlum? Orada kırıldı. Orada duruyordur yani.
Ha, ya kanka ben orada dursa niye isteyeyim senden? Bakıyorum abi nerede?
Ya benim yapabileceğim bir şey yok ki ona karşı.
Sandığıma mı koydun? Yok koymamışsın. Nerede bakıyorum. Aynen aga. Bunu ben aldım bilerek sakla. Oğlum yok. Onları bana versene Mert ya. Niye inat ediyorsun aga? Ben eşya...
Niye vereyim ama aga?
Aga kırılmış diyorum. Geldin. Bak hadi iyi kötü şey eşyalar da değil. Bak base'i yaparım. Bak gittin fabricator'ımı kırdın. Ondan sonra bak yanında ne vardı bunun daha? Bir şeyler daha kırmışsın. Tam bari fabricator'ımı at. Fabricator'ımı at oğlum, çok zor yapılıyor.
Aga, dur bir. Aga ben de burada zor işler yapıyorum. Base'imi öğrendiği için ben daha ne yapabilirim ki burada?
Suit Fabricator. Al abi zor yapılıyor. Ben de şu an titanyum falan bitti. Abi gelip bana, ben sana geleyim mi?
Hayır.
Oğlum az bana at o zaman bir şey. Ha oyun o şükür. Aga oh be.
İyi niyetime denk geldin diyelim Momo. Tamam, gold titanyum yaptık arkadaşlar. altı tane gold titanyum istiyorum. Bu kadar şey olmaz olsun ya. Arkada titanyum şeyim de yok ki. Titanyum ingotum var mıydı benim? Bakın böyle siyahlı bir ingot, siyahlı bir ingot, siyahlı bir ingot.
Ben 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 size ben size olayı anlatayım arkadaşlar. Bak şimdi ben burada dağda bunun yerini ararken bastım bastım en sonunda Mert beni e, game mode'u dur bekle alma şu an. Bir şey şunları da koyayım.
Şu titanyumlarımı. Aga, arkadaşlar bir mod kuracağız mecburen. Ekstradan bir farklı bir mod kurmamız gerekebilecek. E, çünkü
Ne ne modu lan?
aga eşyaları yenileme modu. Çünkü titanyum normal fiskin titanyumunu erittiğinde sana çok ayrı bir titanyum veriyor.
Ha. Ha evet eşya düzeltme değil mi Mert?
Aynen bu rakalarda vardı. Tamam tamam dur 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 dur.
Evet.
Tamamdır. Evet arkadaşlar bu bölümümüzün ilk bu Iron Legion Suite. Bu yüksek ihtimalle e, bu hatırladığım kadarıyla kötü bir suite. Ult
Mert beni game mode sıfır yapabilirsin aga. Benim bitti iş. Bir de e, time set çekersen çok güzel olur.
çektim.
Tamam anne.
Eğer
Ne oluyor oğlum o ses ne? Mert.
Evet. Iron Legion Suit Ultron geldikten sonra kötü olan bir şey ve filmi de kötü olarak bitirdiği için yani ben bunu kullanabilirim diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki bizim burası az önce ifşa oldu. Vulture burada, burada Punisher var. Burası boş, buraya Sinister Strange gelecekti. E, Supreme Doctor Strange, Joker, burası da Captain Cowl.
Ama ben uzaktan şeyi gördüğüme göre harbiden güzel yapmışsınız. Bir de ben daha ilkini gördüm değil mi? Daha arkası da vardı Mert.
Evet yani ne yalan söyleyeyim.
Ee, ama gördüm bir siyah blok falan kullanmışlar. Güzel yani.
Mami e, şimdi aga bir set yaptım.
Heh.
Onun görevi varmış. Senin üstünde denemem lazım. Sen zaten öğrendin çoğu şeyini.
Gel.
Base'in neredesin?
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Bu ne aga?
Iron Legion Suit. Age of Ultron filminde e, şeyin yaptığı bir şeydi.
Ne yapıyorsun aga? Zırha vuruyorsun.
Aga dur, görev neydi ki?
Öldüreceğim mi? Öldüreceksen.
Bilmiyorum, dur göreve bakayım.
Şöyle
Damage and Iron Legion Suit Drone. Iron Legion Drone Suit miymiş bu? Aynen. Into the Point diyor. Setin başka hiçbir şey yok bu arada. E nasıl yapacağım ben? E ne yapacağım ki anlamadım ben.
Bak, görevde ne oldu yazmıyor mu?
Ay, görevde ne oldu yazıyor da bak okuyayım sana. Görevi okuyayım. Damage and Iron Legion Suit Drone. Iron Legion Drone Suit to the point of corruption.
Ha.
Onu yapam anlamadım. Asıl amacıma zaten geçeceğim de. Geçemiyorum da bu sayede.
Abi, şu bakayım bir sekiz dokuzda neler var. Ben de şu an yeni bir şey belki yapabilirim. Bakalım. Hulk'ı denesem mi?
Bir Google çeviri, bir Google çeviri kullanalım hemen şurada. Bir fotoğrafını çekeyim buranın. Ne?
Yok yok abi. Hulk'ı şu an yapamayız. Hulk sekiz dokuz.
Bir daha bir.
Abi altı yediden ben zırhı yaptım. Bak saymadı hala kanka. Bu nasıl bir şey?
Bozulma noktasına kadar hasar ver.
Dur abi. Bozulma noktası derken.
Vur Mami bana.
Ha.
Mami sen onları nereden aldın la?
Vurayım mı? Bende vardı.
Vur. Bozulma noktasına gelene kadar vur.
Dur bekle. Dur bekle. Bir basayım şunu. Şu, aga bu yet olur mu?
Evet evet oluyor oluyor.
Tamam yapıyorum.
Oğlum bu nasıl bozulacak ki böyle? Ölmem gerekiyor herhalde. Öldür.
Öldüreyim mi?
Öldür öldür. Öleyim herhalde çünkü kırılmıyor oğlum.
Aga dur bakayım.
Canı gitmiyor ki hiç.
Oğlum ne oluyor? Bismillah uçur. Heh öldün.
Olmadı.
He.
Olmadı.
Allah Allah. Bozulma dediğin acaba sana bir yumruk mu atsam ben Mert?
Bilmiyorum ki aga. Bu ateşe ateşe dirençli galiba bu.
Kılıçla vurayım gel. Kılıçla vurayım. Dur dur. Aga havaya bir çık.
Aa acaba oğlum, anladın değil mi sen de?
Evet.
Yüksek ihtimalle o.
Çık aga.
Çıkıyorum.
O bir, bir süre sonra o bozulma yapıyor ya böyle can gidiyor. Odur belki.
Gidiyor şu an. Ne Mami ben en yukarıya çıktım. Arazi indiriliyor dedi.
Ee?
Evet uzaydayım.
Aga bana diyor ki şey he bir şey aç diyor. iki on beş diyor. iki on beş. E ne yapsam?
Daha da yukarıya çıkıyorum ben bu arada.
Aga Firestorm kötü mü Merto?
Firestorm bilmiyorum aga.
Ben bir Firestorm yap ya da Daredevil yapayım bir ya. Unlock dedim. dört beş oldu mu? dört beş oldu evet. Şimdi Iron First'e bakalım. Heh, tamam bu sefer halletti. Aga bir tanesi çeker misin Merto?
Dünyada değilim inşallah etki eder.
Eder ya. De etmedi dur.
Etti mi?
Etmedi. Niye etmedi? Sen neredesin şu an?
Aşağı mı? Uzaydayım. Bıraktım artık kendimi, bırak.
Bırak bırak. Sen düşünce ölmezsin.
Arkadaşlar şu an bu sahneyi şey olarak düşünün. Ben burada sırt üstü uçuyorum.
Allah zombiler geldi. Allah'ını seviyorsan.
Hey Tony falan diyorlardı ya ilk şeyde, ilk film.
Aga aga çok kötü geldiler dur. Çok fena vuruyorlar Mert. Öldü.
Öğlen yapa bastım ben bayağı da. Hadi olacak galiba. Son yarım kalp, hadi ölürüm. Öldüm.
Şimdi gelin lan. Ne oluyor?
C T R L niye çalışmıyor diyecektim. Şu yüzden çalışmıyor. Uç Iron Legion.
Bırakın lan beni.
Şimdi gelin lan. Aga time set hala işe yaramıyor Mert. Hah şimdi yardı. Oh be. A- Yarım kalp ne abi ya? Abi Nether'dan da portal açıldı. Baba ne diyor bu ya?
Nasıl yapacağız ki aga biz bunu? Hmm, benim planlar suya düştü desenize chat. Durun. Base zaten ifşa oldu. O ayrı bir konu da. Ben bu kadar şeyi az önce boşuna yapmış olmam da kötü oldu.
Ya yok aga oluyordur o ya. Niye olmuyor?
Bilmiyorum ki aga, çıktım yukarıya olmadı.
Dur aga ben şimdi şey yapacağım. Dur. Abi nerede inşallah portal ben Mert Mert'te açıldı büyük ihtimal portal evet.
Bunu yapayım mı? Bunu tek videoda yapmam imkansız ötesi ki. Bunu da yapamam ki. Suite Construct a Suite Data Drive diyor.
Tamam şimdi olması lazım abi. Hı. Tamam. Şimdi abi daha nereden zombi geliyor ya? Şuradan geliyor. Bam. Geber şunu. Of Nether portalı şuraya açılmış.
Tamam, bunu yapacağız. Bu ne diyor? Mami gel, elli kere seni öldürmem gerekiyor. Hızlı bir şekilde çatır çutur.
elli kere mi?
Evet.
elli kere. Tamam şeyde spawn point'e gel.
Bekle ama. elliden önce bir şey daha yapmam lazım.
Tamam onu yap. Aga ben bekle bir şeyler zırhlarla uğraşıyorum.
Titanyum demir. Demir parçası bunlar. Bunlar da titanyum nugget.
Abi bakalım. Hadi akalım.
Titanyum nuggetlarım burada. Demirlerim üstümde. Şu, şunu da redstone yapalım.
Ben bir bunu yapayım be birader.
Yani oyun benden şunu şu şekilde istiyor.
Ne kadar olursa artık. Az dur aga ben bir
Tamamdır. Ee, Mami'ye en güçlü setimle dalacağım. Hangisiydi o? Hangisidir sence en güçlü Mami?
hangisi en güçlü? Şey bir tane vardı lan hangisiydi o? Adını unuttum ki.
Punisher. Vulture.
Punisher Vulture'dır kanka ya. Ya aga.
Ya bu ne ya aga ya.
Mami direkt şey yap aga. Ee,
Merto aga bu yine gitmiş bu şeyler. Ne oldu yine mi gitmiş aga, bir versene.
aga, aga dur dur vereceğim de hem zaten yanına geleceğim.
Ver.
Mami zırhını falan çıkar, her şeyini çıkar. Üstünde set falan olmasın.
Kaç kere? elli kere ne? elli kere mi ciddi?
Evet.
elli kere çok zor değil mi aga?
Aga
Spawn point'e gidiyorum o zaman. Öldür beni. Tam öldür beni. Neredesin?
neredesin sen?
Buradayım. Öldür, spawn point'e gel. Spawn point buradayım. Arı saldırıyor kanka yalnız.
Tam sabit kal.
elli kere çok fazla kanka, arkandayım.
Neredesin lan?
Arkana bak iyice. Buradayım la buradayım.
Neredesin oğlum? Ha. Neredesin?
Ne yapıyorsun la orada? Aga elli çok fazla be.
Köylü öldürmem gerekiyor o zaman.
Köylü öldür aga.
Tamam, köy şurada bir yerdeydi, ben uçayım.
Git aga köylü öldür ya. Ha Mert bir de az iki dakika game over verse şunu koyacağım aga. Şunu koyacaktım en son. Az hemen ver aga. Heh eyvallah. Hadi bakalım.
Bir tane daha temple buldum.
Göbek atalım.
Burayı aldık mı?
Tamam koydum.
Almışız.
Koydum aga tamam. Ey ben aga sen şey yaparsın Game of sıfır. Game of sıfır yap aga.
Yaptım.
Hah oldu tamam. Bir de time set çekersen çok güzel olur. Babuş.
Çektim aga.
Tamam.
Şöyle bir şey yapacağım artık.
Evet. Hadi bakalım gabi. Mandrin gabi. Bir sabah bir doğar. Ben Ferro King Kong. Hadi bakalım gabi. Taman King
Bir tık hile tarzı bir şey olacak ama bu. Hadi neyse.
Bak bak bana vurma. İşte vurma lan bana.
Arkadaşlar hızlıca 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 hızlıca.
Hadi gidelim do, madam ringo, ben nasıl? Ha, tut. Tut. Tutlarım yok benim. Tutlardan bir tane alalım mı? Tut yaptık. Tamam. Şunu yaptık babuş. Hmm, basalım babuş. Dedim babuş. Bak bana abi. Benim base'in orada karıncası var, arısı var, şeyi var, oyu var, bu var. Babalingo, bize manging. Ne oluyor lan?
Senin base'de iki dakika işim var aga.
Ne yapacaksın aga benim base'im?
Database'inden bir şey bakacağım.
Burada var ya database.
Vallahi gittim ki kanka kendi şeyime.
İnşallah bir şey yapmazsın Mert.
Abi nasıl ya?
Ne oldu?
Tutridium yok ki bende. Ben zaten yapamam ki hiçbir şey.
Hmm. Black Lightning neymiş babuş? Black Lightning. Black Manta kötü zaten. Bunu biliyoruz.
Black Manta evet kötü.
Ay karıncası. Abi yeter ya karıncasına. Nerede? Ha.
Karıncaya da demezsin yani.
Aga Colossus var ya Deadpool'un filminde demir bir tane şey.
Ha.
O ne ya aga? O iyi değil mi?
İyi.
Onu şey yapayım aga.
Arkadaşlar valla çok zor bir şey zaten bunu yapmak da.
Hadi gidelim da bir zaman kingo, bir zaman kingo, ben kingo. Bu ne?
Map'i ben kapattırdım bu arada arkadaşlar.
Allah.
Yani onu da ben belirteyim de.
Mert abi gerçekten sıkmasın sen.
Ya yetiştiremeyeceğiz yüksek ihtimalle bu arada.
Ne lan? Ya bana.
Videoda seti.
Valla bilmiyorum aga.
Arkada da YouTube Studio'ya bakıyorum. yüz otuz sekiz abone.
Sigma arkadaşlar. Ne var?
Hayda, açık olan bir yere düştük.
Ya <laughs> şuraya çıkıyorum ha. Tam buraya gelemezler.
Abi altın falan. Bunların hepsini al.
Abi siz gerçekten yok musunuz ne ya?
Kömüre ihtiyacım yok. Demir mesela. Demir yok bizde. Bizde demir yok abi. Koskoca Hydra'da demir yok yani.
Bu ne aga? Bu-
Ya tak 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 ses çıkarıyor yürürken burada. Çok gıcık oldum şu an. Aç buraya yeni bir yarık. İspi biliyorsunuz ki bug'dan yararlanıyoruz. Bak artık uranyum, titanyum da toplamıyorum. Ha. Direkt demir topluyorum.
Allah'ım. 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 Allah'ım.
Bizdeki fakirlik seviyesi de bambaşka seviye şeyde.
Time set çekerseniz çok iyi olur Merto.
Yeter ha. Time set, time set, time set, time set, time set, time set.
Time set, time set, time set, time set. Bit. Bu ne abi? Dur bakayım.
Tutridium. Allah. Aga ne oluyor? Sakin olun aga ya. O o o o o o. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ee, hop şunu attım. Tamam.
Mert çok iyi bir şey olmuş lan.
Ne olmuş aga?
Artık eşyaları tıklayınca e- elini almıyor.
Hangi eşyaları?
Şeyden. Not enough'dan.
Envanterin doluysa tabi almıyor aga.
Hayır oğlum, envanterim boş.
Bak aldı bende.
Nasıl aldı? Yo. Mesela aga ne olmuyor lan?
Ne yaptın da olmuyor olabilir ki aga?
Bilmiyorum ki.
Çok chill oynuyorum niyeyse ya şu an.
Abi sen eline bir şey alıyorsun, ben alamıyorum. Niye böyle bir şey oluyor? Dur dur, bende bug'a mı girdi acaba?
Tövbe yarabbim. Ne diyor ya?
Bende bug'a mı girdi acaba kanka?
Sen elini alabilirsin, ben alamıyorum diyor ya.
Kanka ama harbi böyle bir şey oluyor ha.
Elini alamıyorsan ben ne yapayım ama memeye? Muhabbete bak chat.
Aa.
Mami elini alamıyormuş. Bunu konuşacağız şimdi bütün video değil mi? Şu tutridium kanka, tutridium gerçekten değerini bilemedik be kral. Aa demir.
Demir.
Demir senin de değerini bilemedik kral. Altın senin de değeri.
Abi demirde ne var lan?
Aga demir vallahi bizde yok.
Ciddi misin?
Evet.
Ya abi geldi yine lanet mantis. Gel gel koyayım ağzına bir tane.
Oo.
Aga git mantis öldür. Beleş elmas. Bu kadar basit.
Elmas kolay ya.
Elmas kolay. Adamların şeyi zor.
Arkadaşlar yeni bir seri düşünüyoruz. İsmi
İsmi Muhammed Craft.
<laughs> mesai yapacağız.
Bak o. Abi neden böyle bir şey?
Ne dalıyorlar? Ya başlasak mı da bilmiyorum yani şimdi. Mami diyor ki bekleyelim. Usuf diye bir tane bot var bizim şeyde. D C'de. Onu bekleyelim diyor da bence beklemeyelim Mami. Hemen başlayalım.
Başlayalım değil mi aga? Bırak ya. Yusuf, Yusuf kim ya?
Gelmiyordu arkadaşlar yani. Fort gecesi Fortnite'a çağırıyoruz. Gelmiyor.
Diyorum ki ben o- diyor ki o takipçiler için ben hiçbir şey yapmam.
Bakın siz düşünmüyor ama biz siz düşünüyoruz.
Diyoruz her gün Fort gecesi oynuyoruz.
E keşke kaydını da az.
Aga az game mode vermiş, bir şey deneyeceğim, bir şey deneyeceğim kanka.
Yine ne yapacaksın? Yeter, game mode yasak dedikten sonra Mami'nin beni kandırmalar yeter ya.
Az az. Kanka bir şey mi yaptım kanka?
Yok game mode falan, git kendin game modunu oluştur şu oyunda.
Allah.
Ah.
Aga vermiyorsun, ben ne yapayım? Abi, evi, evimin ağzını ağzını şey yaptınız tamam mı?
Vermeyecek. Niye?
Bak ben evimi düzelteceğim diyorum.
E, düzelttin zaten.
Sen gittin base'ini düzelt. Hayır oğlum, eşyaları düzelttim. Evimi düzelteceğim diyorum, evimi. Bak kanka bir sus, ben bir şey diyebilir miyim?
Evine bir şey yapmadın ki. Deme.
Arkadaşlar iki kere geldiler. Benim evimin içinden geçtiler.
Mami burayı izleyecekse bana kızma şansı olabilir. Sustu mu acaba? Dur bakayım.
Ne aldın? Ne aldın?
Ne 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 aldım? Bir şey almadım.